Yeni bir Brawl Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Video like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki zar atıldı. Tamı tamına 9. kez zar atıldı arkadaşlar. 9. kez zar atıldı arkadaşlar ve ne çıktığını hemen şimdi görüyoruz. Tabii ki de arkadaşlar ben de biliyorum. Durun, bu değil.
When there won't be community events anymore.
Tabii ben de biliyorum. Tabii burada var mıdır, var mıdır, var mıdır? Şöyle. Şu. Evet arkadaşlar.
Alright guys, some people are saying it's rigged. So we are gonna actively try to get the 20 for you. But <laughs> we'll leave it to the odds.
Evet arkadaşlar.
Let's see.
At. At. Oyun oynuyorlar burada.
Like when it drops, it drops.
Biliyorum.
I see the 20 on top.
Şimdi atacak.
Leave it.
Atacak ama tutamayacak galiba. Dur.
But drop it.
Ha, şimdi oldu.
<laughs> Okay.
Tamam. Bir çıktı. Arkadaşlar bir gem.
One.
Yani bir elmas.
Critical failure, everyone.
Bir elmas geldi arkadaşlar oyuna ve o bir elmas aldığınız zaman çok garip bir bug yaşıyoruz.
So much chaos.
Is arkadaşlar. Bir elması 33. mücevher. Bu döngü haline girdi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunu böyle sürekli aldığınız zaman ama dükkana çık gir yapmak zorundasınız. Bunu sürekli aldığınız zaman arkadaşlar en sonunda arkadaşlar <gasps> Aa, arkadaşlar geldi, Şövalye Dog geliyor da neyse arkadaşlar. 21. Zaten arkadaşlar karakter en sonunda atacaktım. Karakter için biriktiriyordum da. Bu ne?
Time to move to the
Posta. Tamam. 3, 6, 9, 10. 2 tane elmas çıkmış. Neyse arkadaşlar, şimdi Şövalye Dog geldi. Ve arkadaşlar inanılmaz ya.
Snack attack.
Arkadaşlar bunu yapmanız gerekiyor.
Going in at the deep end.
Acil vahşetül dehşet, dehşetül vahşet yapmanız gerekiyor arkadaşlar bu bug'ı.
Wow, I'm a cat.
Bu bug hem basit hem de çok güzel bir bug.
Try to get over it.
Supercell'e teşekkür ederiz. Hemen bakalım. Arkadaşlar enderliğini bilmiyorum. Destansı galiba.
Yo, where's my pizza?
Efsane mefsane tadmadı kestane.
Power! Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Çok iyi arkadaşlar. Ben bakalım enderliğine.
Munch the meaty goodness, brah.
Destansı gayet iyi arkadaşlar. Yanlışlıkla Ultra Mega Kupa kutusunu açtık da neyse bir şey olmaz. Bunları biriktiriyorum arkadaşlar. Bakın yeni karakter gelecek yakında diyeceğim de hala burada yok ama.
War is my canvas. Time to doodle.
Neyse hemen deneyelim. Hem de çok iyi bir harita arkadaşlar. Ben birazcık yapmıştım arkadaşlar. Şimdi yalan değil şimdi Berat Ali Yılmaz izlerken şey yaptım arkadaşlar. Onun Şövalye Dog falan nasıl alınır böyle çıkmıştı, nasıl alacağız diye arkadaşlar. O arkadaşlar o sayesinde aslında nasıl alınacağını düşünüyordum da Berat'tan öğrendim.
Going in at the deep end, my dude.
Oy, oy, oh, abu arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar hem kazanma hem kaybetme şeyini göstereceğim. Bu maç kazanacağım. Gel lan buraya. Bu maç sizin için kazanmaya çalışacağım. Gel lan buraya. Yeter ya. Hayır.
Yep, I'm feeling it.
Uf. Aa, neyse arkadaşlar ilk önce şeyi gösterdik. Aa, kaybetme şeyi bu arkadaşlar.
My dudes!
Kaybetme animasyonu bu. Şimdi kazanma animasyonunu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar çok iyi bir bug. Efsane. Tüm hesaplarımda bunu yapacağım. Aslında bu videoda da yapabilirim de gerek yok arkadaşlar. Ama ben yeni karakter gelince arkadaşlar tabi şeyler gitmezse tüm hesaplarımda Allahümme tüm hesaplarımda arkadaşlar şey açacağım. Ödülleri açacağım, bedava verilen ödülleri. Ama Ultra Mega Kupa kutusunu açtım diye üzüldüm. Gerçekten üzüldüm, yalan değil. Tamam. Arkadaşlar bir daha öldüm. Öldüm. Neden böyle oldu lan? Ben kaşındım. Ama benim bu sefer direkt ortaya girsem mi ki? Karakterlere göre gireceğim bu sefer. Bakalım. Beni alabilecek şu an tek karakter
Come with me, little swimmers.
Edgar var.
Time for an adventure.
Edgar var, Dog. Arkadaşlar şimdi bak. O ortaya dalıp kutuyu alacak arkadaşlar.
Hey, take it easy.
Ben de bunu yapacağım. Arkadaşlar bakın siz de bunu yapın, çok iyi oluyor. O böyle kutuyu alırken arkadaşlar zaman kaybettiği için arkadaşlar otomatikman zaten size saldırması birazcık daha şey oluyor.
Ride the wave of victory, Brody.
Engellenmiş oluyor. Gel lan buraya.
Yat aşağı. Neyse kaçmadı zaten.
Damage.
Meeple mı? Meeple mi lan o? Meeple.
Feeling the salt crunch.
Gel sen mi bana saldıracaksın? Önceden bassaydım arkadaşlar ölmeyebilirdim. Oha güzeldi. Ne çıktı? Lumene. İyi. Hı. Video 6,5 dakika oldu lan. Neyse bir maç daha atak. Aa, ben arkadaşlar görmemiş olabilirsiniz kazanma animasyonunu. Benim hatam. Ben hızlı geçtim sanırım. Ben görmedim. Siz görmüşsünüzdür muhakkak.
Yo, where my peeps at?
Enayiler ya.
Dude.
Enayi değilmişler. Ben enayiymişim. Bunu öğrendim bugün.
Chicken nugget.
Koltuğa vurdum adam olun. Sinirlendirmeyin beni. Vallahi sinirleniyorum. Ama neden ya? El Primo'ya, Rico'ya sinir oluyorum ya.
Yo, I got the munchies.
Emin olun arkadaşlar ortaya ben kutuyu kırarken herkes ortaya girecek. Tamam. Tamam. Ben kutuyu aldım. Tamam, 4 kutu benim şu an. 4 tane kutu güç puanım var. Enerjim var hadi be. Video 7 dakika 8 dakika oldu. Oy, arkadaşlar çok iyi ya.
Go easy, keep it cheesy.
Daldım. Öldürebilirdi. Aksesuarım olmasaydı yüksek ihtimalle öldürecekti. %80, %90 öldürecekti ben. Aksesuarım olmasaydı. Tek vuruşla bir de ultisi doldu. Çok kötü oldum lan. Dalayım mı? Dal. Aa, sıkıştı zaten.
Go easy, keep it cheesy.
Tamam. Çok iyi. Tamam.
Snack break.
Arkadaşlar ya. Bu da mı yenilme ya? Bu da mı yenilme ya?
Yo, where my peeps at? Munch the meaty goodness, bruh.
O Şövalye Amber. O 4 tane yenilme şeyi var. Kupa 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 kupa. Hepsi kupa ya. Bir daha mı oynasak?
Claws of love.
Neyse arkadaşlar, bir maç daha oynamaya gerek yok. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.